Bunlar neydi?
Şekerli olanları var mı? Hadi güle güle, güle güle, aldınız mı çöreklerinizi?
Şuradan bir şeyden mi?
O niye gelmiyor aşağıya?
At bir daha.
Çörek yapıyoruz. Bayram çöreği, Ramazan bayramını. Her ayın Ramazan'ın 15'inde yakarız fırını.
Evet.
Konu, komşu, hısım, akrabalar, emeci usulü herkes birbirine yardımlaşaraktan yapıyoruz. Zeytinyağı, tereyağı. Doğal olduğu için çok yapıyoruz. 10 kilo da yapan var, 20 kilo, 30 kilo yapan var, 5'er kilo.
Çocuklar işte gel konumuzla, komşumuzla yardımlaşık yapıyor halimizde.
Yumaklar tuzlu. Bunlar tuzlu.
Bu çörek gelene ben kendimi bildim bileli bu mahallede fırınlar olur. Herkes gelir mahallecek. Fırın yandığı zaman gelirler sırayla, herkes çöreğini der. Bu da işte bir doğal çöreğimiz, yani çarşıdan aldığımız çöreği biz yiyemek. Yalnız bu 6 ayda dursa bozulma olayı yoktur yani. İçindeki olan şeylerde vatandaşın bir kısmı şeker atar. Normal tereyağı, zeytinyağı bundan yapılır yani. Hariçten bir şey yok yani. Doğal. Ramazan 15 dedi miydi bu fırını yakarız biz. Ramazan 15 dedi miydi yakarız işte. Konu, komşu şehirden gelirler. Buradan yaparlar. Çöreğini alan gider. Atayım mı baba ben buna? Şuradan bir tane bir ince çuvaldan odun verebilir misiniz baba?
Yok yok, bir daha bakıyor.